Selamlar arkadaşlar. Bugün Necmi Baba ile beraberim. Ee, nasipse size çok önemli bir konuyu aydınlatmak için kendisine soru soracağım. Piyasada ismi zikredilen Caretta Caretta. Caretta Caretta'dan tesbih olur mu? Caretta Caretta'nın tesbih olmaya elverişli bir kabuğu var mı? Caretta Caretta yani bizim günümüzde eski sıkmanın Osmanlı lafzıyla eş değerde mi? Çünkü biz tesbihleri bağa diye biliyoruz. Bağa dediğimiz tesbih Şahin Gagalı Deniz Kaplumbağasından oluyor. Evet, Necmettin abimiz bu işin piri. Sözü kendisine bırakıyorum.
Şimdi e, Hasan'cığım, e, Caretta caretta dediğimiz deniz kaplumbağası e, bir e, Akdeniz ka, e, kaplumbağası. Akdeniz'de yaşıyor. Akdeniz'e özgü bir hayvan. Üç tane cinsi var karettaların. Bunların iki tanesi e, sadece Akdeniz'de yüzüyorlar. Bir cinsi de e, Cebeli Tarık'tan aşağıya doğru iniyor. E, Afrika'ya, Afrika kıtasından tekrar e, kendine yeni bir yol bulup yeniden e, e, Akdeniz'e geliyor. Üç cins e, karetta karetta'nın tamamı e, kabukları itibariyle sıfır elli sıfır yetmiş kalınlığındadır. Bu hayvanların kabuğundan herhangi bir şey yapmak imkanı ve ihtimali mevcut değildir. Eğer böyle olmuş olsaydı bin yedi yüzlü bin sekiz yüzlü yıllarda Avrupa'da büyük e, Rönesans döneminde kullanılan e, kaplumbağa ihtiyaçları uzak doğudan temin edilmez. Bu karetta karetta e, denilen deniz kaplumbağaları en nihayetinde bizim sınırlarımızda çıktığı gibi İspanya'da da, e, İtalya'da da, Fransa'da da e, bunları temin etmek ya da bulabilmek imkanı mümkündü. Yahut da o ülkelerin e, Afrika'nın kuzeyindeki Akdeniz kıyısı olan ülkelere çıkanlarından edinip getirmeleri ve onlardan yararlanmaları mümkündü. Ama bunu yapmadılar. E, sanat eserlerinde kullanmak maksadıyla e, uzak doğudan e, bunları ithal ettiler, getirdiler. Çok büyük meşakkatli, e, çileli e, seyahatleri oldu e, bu kabukların. Bunları geçen hafta zaten e, yaptığımız yayında paylaşmıştık. E, bunun dışında bizim tesbihte kullandığımız, tesbih ve sedefkarlıkta kullandığımız kabuklar şahin gagalıdır. E, bunlar e, hawksbill denilen e, deniz kaplumbağalarıdır. Uzak doğuya e, ait hayvanlardır. Bunlar e, Hindistan Yarımadası'ndan aşağıya doğru bütün e, Filipin'i kapsar. Hatta Filipin'den biraz daha ileriye gittiği birkaç ada da var. Oralardan da bunlar tekrar gerisin geri döner genel itibariyle. Bir cinsi vardır ki oradan devam ettiği gibi Pasifik Okyanusu'ndan Amerika kıtasında bugün bizim e, Costa Rica e, diye bildiğimiz e, yere doğru çıkar ve orada yumurtalarını bırakır. Aynı tarikle tekrar döner. Bu süreç kırk yıl, kırk beş yıl. Aziz ve muhterem kardeşlerim, sedefkarlıkta, Türkiye'de tesbihte e, ya da süs eşyalarında kullandığımız kaplumbağalar şahin gagalı kaplumbağalardır. İlla ki bizim işimize yarayacak kaplumbağaların kabuklarının üç buçuk milim ve üstü olması gerekir. üç buçuk milim e, eğer elimizde bir kabuk varsa bunu şişireceğimiz yer altı altı buçuk milimdir. altı altı buçuk milimden de beş milim civarında bir tesbih elde edilebilir. Bu en ince olan kısmı. Bunun daha yukarılarını elde edebileceğimiz e, hayvan e, şahin gagalıdır. Şahin gagalılar da kendi aralarında çok çeşide ayrılsalar da bizim kabuklarından yararlandıklarımız üç çeşididir. Yeşil kaplumbağa dediğimiz türleri vardır. İsim babası Hollandalı denizcilerdir. Öteki normal bildiğimiz şahin gagalıdır. Bakın bu elimdeki tesbih bir şahin gagalıdır. Onun paletinden yapılmadır. Paletler iki tanedir. Kuyrukta bulunur. Onun dışındaki palet diye tabir edilen hayvanın çepeçevre e, sırtındaki kabukları ve altındaki kabukları birbirine tutan e, kabukların tamamı palet olarak değerlendirilemez. Onların tamamı da incedir. Bize lazım olan kuyruktaki iki tanedir ve o iki taneden işte gördüğünüz gibi böyle bir tespihin çıkma imkanı ve ihtimali mevcut. Onun dışında yine aynı familyadan bir hayvan daha var. Onun kabuğu ise tek parçadır. Tek parça, kimi zaman üç kilo, kimi zaman üç buçuk kilo, kimi zaman iki kilo civarında gelen bu hayvanın adı tempayan'dır. Tempayan kabuk ile e, otuz yıla yaklaşan bu e, meslek hayatımda iki kere karşılaştım. Üçüncüsü nasip olmadı. Doğada çok az, e, çok korkak bir hayvan. E, tabiri caizse aynı deniz gergedanı gibi çok korkak bir hayvan. Hızlı e, sizden uzaklaşabilen, hızlı kaçabilen ve e, sürekli olarak mercan kayalıklarında yaşayan bir hayvandır. Yakalanma ya da bir ağa takılma ihtimali son derece zayıftır. E, bugün e, bildiğimiz e, Doğu e, Endonezya ve e, Güney e, Filipin taraflarında yaşayan bir hayvan türüdür. Harika bir kabuk rengi vardır. Fakat bulunduğu coğrafya itibariyle de e, çok vahşi bir ortamda e, bulunuyor. Benim gördüğüm iki kabuklarda kullanılmaya elverişli değillerdi. Tesbihte kullandığımız kaplumbağa kabukları bunlar sevgili kardeşlerim.
Bir de bu isim e, Caretta Caretta ile Osmanlı benzetmesi dün akşam canlı yayında onun da bir muhabbete geçti de. E şimdi sen varken ben bir şey söylemem doğru olmaz.
Evet, bir tür galat, bir tür galat. Yani e, Yangın yanmaz. Yangın yanmayacağı için e, bu ifade dilimizde kullanılır ama e, yangın yanmaz. E, karetta karetta dediğimiz şey e, aslında bizim bağa dediğimiz şey değildir. Bağa dediğimiz şey başka bir şeydir. E, sert ve kalın kabuğu olan, e, sertlik derecesi iki buçuk olan e, kabuktur. E, karetta karetta dediğimiz şey ise kabuğunu e, kemiğinden çıkartsanız rulo gibi sarılacak olan, efendime söyleyeyim, hiçbir e, mukavemeti olmayan bir e, kabuktur. E tabi e, Osmanlı dediğimiz e, hikaye de e, sıkmaya, Osmanlı denilmesi de bir galattır. Maalesef hiç olmayacak bir şeyin oraya gelip yapışmış olması ne kadar ona uyumsuzsa aynı şekilde e, karetta karetta tanımı da e, tesbihte e, bağının karşılığına uyumsuzdur.
Evet.
Ama ben e, ben yirmi küsür yıldır bunun mücadelesini, bunun lafını sözünü ediyor olmama rağmen herkes beni yanlış anlıyor. Oysa benim ne karetta karetta ile bir sorunum var, ne de bağıyla ne de e, sıkmayla bir sorunum var. Yanlış olan ifade e, sıkmaya Osmanlı denilmesidir. Yanlış olan ifade e, bağya karetta denilmesidir. Bunları ortadan kaldırdığımız zaman her şey çok daha güzel kendine bir mecra bulacak. Karetta karetta dediğimiz zaman tesbih değerlenmiyor. Ama buna palet demezsen hiçbir anlamı yok.
Evet.
Buna sen palet diyeceksin. Sen buna karetta karetta diyemezsin.
Hı hı.
Ama bu senin karetta karetta dediğin deniz kaplumbağasının bir cinsi olan hawksbill'lerden bir familyanın e, çeşidi olan e, Şahin gagalı'nın kabuğudur. Bu kadar basit.
Evet.
Bunda anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Ama karetta karetta diye tutturmanın da bir anlamının olduğunu ben kavrayamıyorum.
Bir de hemen bir, bir dakikalık bu malzemenin balıkçılar tarafından, onun halkının tarafından besin kaynağı olduğu. Çünkü insanlar tesbih yapıyoruz diye katledildiğini söylüyor, düşünüyor.
Asla böyle bir şey söz konusu.
Mükemmel öyle bir kitle var.
Asla böyle bir şey söz konusu değil. Eymen Hoca ile yirmi tane takım tesbih yapacağız. otuz üç, doksan dokuz, kırk beş.
İnşallah. Çok güzel.
Harika bir koleksiyon nasıl olurun örneğini ortaya koymak maksadıyla yapacağız. Eğer eğer bu hayvan e, avcılık vasıtasıyla avlanılıyor olsaydı ve ben bunu bilseydim, ben bunu çalışmazdım. Ben bunu getirip insanların önüne koymazdım. Benim yirmi tane yapacağım tesbihlerin içinde mesela fil dişi olmayacak.
Evet.
Çünkü ben fil dişinin insanlar tarafından gaddarca öldürüldüğünü biliyorum.
Ve <clears throat> bunu içime sindirip de o hayvanın kemiğini, o hayvanın dişini e, tesbihe getirmeyi uygun görmüyorum. Hakeza aynı şey e, e, deniz gergedanı için de geçerli. Onun da tesbihini yapmayacağım. Hakeza aynı şey mors dişi için de geçerli. Onun, onun da tesbihini yapmayacağım. Neden? Bitti mi e, malzeme? Tesbihte kullandığımız yüz civarında malzeme var.
Evet.
Yani yüz civarında malzeme varken illa bunların etrafında dönmenin anlamını da kavrayamıyorum.
Evet.
Yani madem ki hayvanları seviyoruz, bu hayvanlara bu hayvanlar katlediliyor. Ama kaplumbağa